Sinem Kobal'la Burçin Terzioğlu ezel ahir dosttur. Bunu bilmeyen de pek yoktur. Geçtiğimiz günlerde Sinem Kobal yanına eşi Kenan İmirzalıoğlu'nu aldı. Burçin Terzioğlu ise sevgilisi Umut Duygu ile birlikteydi. Bu dörtlü Kuruçeşme'de buluştu. Çıkışta ise kimsenin ağzını bıçak açmadı.
Kenan Bey iyi akşamlar. Kenan Bey, Sinem Hanım iyi akşamlar. Burçin Hanım biraz konuşalım mı? Nasılsınız? İyi akşamlar. Çok kısa konuşalım mı? Uzun süredir
Arabanın önünü açın arkadaşlar. Arabanın önünü açın. Dikkat edin, kazaya meyil vermeyin.
Takip yap abi, takip ya. Oo.
Burçin Terzioğlu ile Umut Duygu mekandan Kenan İmirzalıoğlu'nun aracıyla ayrıldı. Burçin Terzioğlu'nun şoförü ise onları arkadan takip etti. Gecenin sonunda az daha kaza yaşanıyordu.
Abi dur, ne yapıyorsun sen? Ya abi yapma ama böyle yani. Arabayı üstüne sürüyorsun adamın. Adamın üstüne sürüyorsun arabayı. Allah Allah.
Son zamanların en çok konuşulan isminde bavul kıvamındaki çantasıyla görüntülendi Serenay Sarıkaya ama ağzını bıçak açmadı.
Çok güzel bir ivme yakaladınız tekrardan. Gelin maaşı da çok konuşuldu. Sosyal medyada gündem oldu.
Dizileri sayesinde ünü dünyaya yayılan Tuğba Büyüküstün'ün bal mumu heykeli yapıldı. Ünlü oyuncuyu bu heyecanlı günde kızları Maya ve Toprak da yalnız bırakmadı. Hatta açılışı ikizlerle birlikte yaptı. Perde açıldığındaysa hangisi gerçek, hangisi bal mumu Tuğba Büyüküstün, insanlar ufak bir akıl karışıklığı yaşadı.
1, pardon, 2, buraya bakarak, buraya bakarak ve 3. Bravo.
Tuğba Büyüküstün bir hayli heyecanlıydı.
Tarif etmesi zor bir his, insanın kendini dışarıdan görmesi gayet de 2 senelik, yaklaşık 2 senelik bir çalışma. Bence hani sonuç çok iyi olmuş. Ben şimdi gördüm. İlk defa gördüm. İlk defa gördüm.
Tuğba Büyüküstün'ün temelli olarak Fransa'ya yerleştiği iddia edilmişti. Ünlü oyuncu bu konuya açıklık getirdi.
Ya geliyorum, gidiyorum.
Ev aldınız, orada yaşamaya devam edeceksiniz.
Yani şöyle, çok uzun zamandır evim var. Ondan sonra geliyorum, gidiyorum. Yani eskiden de geliyordum, gidiyordum sık sık. Ve çok bir şey değişmedi.
Maya ile Toprak'a uzatalım mikrofonumuzu.
Bence çok benzemiş. Gördüğümde ben çok şaşırdım. Bu kadar benzeyeceğini hiç düşünmemiştim. Yani bakınca biraz ürkütücü görünüyor.
Bence de çok benzemiş. Ben de ilk kez orada görmüştüm. Şimdi gördüm. Bence burada en benzeyen heykellerden biri o.
Müge, bir şey itiraf edeceğim. Ben bu kadar başarılı bal mumu figürü görmedim.
Korktun mu? Çok. Evet, evet.
Tuğba Büyüküstün'ün gerçekten kopyası olmuş. Yani hangisi Tuğba diye kalıyorsun fotoğrafta.
Ama şimdi bu Madame Tussauds, doğru mu söyledim?
Evet, doğru.
O müzede yer alan bütün mumyalar yaklaşık 2-2,5 yıllık çalışmanın ürünü oluyor. Londra'da hazırlanıyor yanılmıyorsam ve Gülşen, harcanan miktar 2 milyon TL'nin üzerinde, yaklaşık 2,5'a falan mal oluyor. Sadece göz bebeğinin içindeki böyle minik renkler için bile seyahat etti Tuğba Büyüküstün. Kıyafetini götürdü, saç telleri örnek alındı, teni örnek alındı.
Sonuç çok başarılı.
Çok başarılı ama böyle insanı da ister istemez biraz ürkütüyor.
Ben de Toprak ve Maya gibi düşünüyorum. Biraz ürkütücü gerçekten. Böyle annesiyle yan yana görünce.
Evet.
Çocuklar yalnız bir parça sanki değil mi anneye benziyor? Babanın kopyası gibiler biraz daha.
Baba daha baskın.
Babaya çok benziyorlar.
Belki ileride değişir. Bu arada yıllar önce arkadaşlarımız Tuğba Büyüküstün'e Paris'ten ev aldınız ve oraya taşındığınız söyleniyor, doğru mu dediğinde cevap vermek istemiyordu ya da doğrulamıyordu. İlk kez ağzından duyduk Paris'teki evini. Bu arada ikinci evi de almış. <clears throat> Özellikle Saint Germain bölgesinden almış.
Hep oraya yatırım yapıyor.
Orası da bayağı pahalı ve lüks bir yer.
Bir süre sonra tamamen mi yerleşecek acaba?
Kiraya vermiş orayı.
Yalnız Tuğba'nın şu bal mum figürünü bir getirelim ekrana. Şöyle bir daha bir bakalım.
Su gibi.
Nereden nereye diyeceğiz?
Çok.
Bundan birkaç ay önce Nükhet Duru'nun bal mumu figürünü <laughs> post olarak bastığımız aklıma gelmişti.
Baksana.
Hatırlıyor musun Müge? Nükhet Duru bile kendini tanıyamadı.
Nükhet Duru bile. <laughs> Hayır, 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 hayır.
Bu kim diye sormuştu.
Kadıncağız mahvoldu, o hoş kadın yani. Bütün karizması bal mumuyla birlikte bitti.
<laughs> Eridi gitti.
Vardı birkaç kişi daha öyle ama son şoku orada yaşadık.
Var. Hababam sınıfı oyuncuları değil mi?
Yani yapamıyorsanız kardeşim yapmayın. Bir de ilan ediyorlar ya.
Adile Naşit, Münir Özkul falan değil mi?
Bak.
Onlarınki de bayağı sosyal medyada konuşulmuştu ama en efsane Nükhet Duru'nunki de.
Ama Nükhet.
Ya şunlara bakar mısınız? Gerçekten şöyle demek istiyorum. Hangisi Tuğba?
Evet, bir de hareket ettirseler şahane bir çalışma olmuş yani.
Evet, hangisi Tuğba? Gözünün içindeki dediğin gibi noktalara kadar.
Bak gözü için ya onlar buraya geldi ya Tuğba Büyüküstün oraya gitti. Yani özel içindeki böyle harelere kadar çalışma yaptılar işte.
Çok başarılı olmuş.
İşte sonuç. Nükhet.
<laughs> Onu bir ara konuşalım. O ayrıca konuşulacak bir konu.
Fahriye Evcen'le Burak Özçivit 2017'de evlenmiş, ilk gözdeleri Karan 2019'da, 2 numara Kerem geçen Ocak'ta dünyaya gelmişti. Çift Karan'ın 4. doğum gününü evlerinde düzenledikleri organizasyonla kutladı. Fahriye Evcen'le Burak Özçivit sosyal medya hesaplarında paylaştıkları fotoğraflarda Kerem'in yüzünü Tuğla Başak Dizer geçtiğimiz günlerde el ele görüntülendi bir alışveriş merkezinde. İkilinin tarzı da bir hayli dikkat çekiciydi.
Maşallah. 40 kere maşallah.
Kıvanç Tatlıtuğ 42. İstanbul Film Festivali'nde Boğa Boğa filminin prömiyerinde konuştu. Matrix filminden fırlamış gibi duran kıyafeti ve karnı burnunda rol arkadaşı Funda Eryiğit'le sahneye çıkan ünlü oyuncu çok heyecanlıydı. Bu heyecanın tek sebebi film değildi elbette. Oğlu Kurt Efe'nin ilk yaş gününü kutlayan Kıvanç Tatlıtuğ evdeki minik partiden çıktı, filminin prömiyerine koştu.
Benim için çok enteresan bir tecrübe oldu. Öncelikle Kerem Çatay'a, sonra sevgili yönetmenim Onur'a, Hakan Gündoğdu'ya çok teşekkür ediyorum bu acayip serüveni beraber paylaştığımız için. Perdede izlemek olağanüstü bir şey. Uzun zaman olmuştu. Acayip heyecanlandım.
Yani ne söyleyebilirim? Çok içime sinen bir iş oldu. Tüm ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Benim için çok enteresan bir tecrübe oldu. O yüzden bunu oynadığım için çok mutluyum.
Bülent Şakrak, boşanma iddialarıyla gündeme geldiği eşi Ceyda Düvenci'ye romantik bir şekilde seslendi. Şakrak paylaştığı bu fotoğrafın altına "Seni gerçekten çok seviyorum. Cemal Süreyya'nın dediği gibi ben senin sevgilin, eşin, baban, abin, arkadaşınım. Biri bitse biri kalır. Seni hiç bırakmayacağım. İyi ki doğdun çocuklarımın anası" sözlerini ekledi. Empati isimli programına konuk olan Özge Borak'tan yıllar sonra gelen annelik itirafı şaşırttı.
Ebeveyn olma fikri benim hayatım boyunca çocukluğumdan beri olan bir şeydi. Olmadı. Yani olmadı dedim hani henüz olmadı diyelim.
Henüz olmadı diyelim.
Gelir misin dedik, kırmadı geldi.
Ay. Gelmez olur muyum? Çok seviyorum sizi.
Beste Açar karşımızda. Biz de seni.
Gerçekten iyi ki varsınız. O güler yüzünüz, o enerjiniz, o yorumlarınız başka.
Beste, şarkı, Müge ile aramızda şu yorumu yaptık.
Evet. Evet.
Kayahan şarkıları gibi sanki.
Ya mümkün mü zaten olmaması?
Evet.
Hani düşünsenize doğduğumdan babamın o son nefesine kadar hep onun yanında, hep müzikle büyüdüm. Konservatuvar mezunuyum. Çok fazla ondan çok şey öğrendim. Keşke diyorum şimdi olsaydı da hani o da bunları görseydi, duysaydı, bir yerlerden duyuyordur mümkün yani inanıyorum ona ama keşke.
Evet, enerjisi.